Kod adı Fırtına bir şekilde girer.
Sessizlik çöker geceye bir fısıltı. Adımız anılır, titrer en cesur yürek. Gölgeden adımlar duyulur bir uğultu. Teşkilat geliyor, her kapı kırılarak. Her odada izimiz, her duvarda bir sır. Planlar kurulur, kimse bilmez asır asır. Masada harita, hedef belli, tek bir emir. Adalet namluda, bu davaya adanmış bir neferiz. Nefesler tutulur, duvarların kulağı var. Kapının ardında kimin sonu, kimin sabahı var. Plan tıkır tıkır işler, saniyeler sayılır. Adımız anıldığında tüm piyonlar devrilir. Gümbür gümbür geliyoruz, açılsın kapılar. Teşkilat sahada, yıkılır tüm tabular. Her odaya baskın, sorgu yok, anında infazlar. Bu şehrin sahibi biziz, biter tüm saltanatlar. Kameralar kör, alarmlar sessiz kalır. Teknoloji diz çöker, irademiz ağır basar. En güvenli kaleler bir gecede yerle yeksan olur. Teşkilatın olduğu yerde umutlar yeniden yeşerir. Kod adlarımız fısıldanır, korkuyla anılır. Ama mazlumun yanında bir Hızır gibi bilinir. Karanlık dehlizlerde adalet meşalesi yanar. Bizimle yürüyenler zafere kadar dayanır. Nefesler tutulur, duvarların kulağı var. Kapının ardında kimin sonu, kimin sabahı var. Plan tıkır tıkır işler, saniyeler sayılır. Adımız anıldığında tüm piyonlar devrilir. Gümbür gümbür geliyoruz, açılsın kapılar. Teşkilat sahada, yıkılır tüm tabular. Her odaya baskın, sorgu yok, anında infazlar. Bu şehrin sahibi biziz, biter tüm saltanatlar. Yüzümüz yok kimlikte, adımız bir efsane. Ailemiz bu vatan, yuvamızdır her virane. Uykusuz geceler, çelik gibi sinirler. Bu yolda dökülen her ter nice canlar yeşertir. Düşman sanır ki biz demirden, duygusuzuz ama her operasyon ardında bir vicdan koruruz. Adaletin kılıcıyız, bükülmez bileğimiz. Hainin ensesinde her an soğuk nefesimiz. Bu son perde, bu son çağrı, bu son uyarı. Yırtılır gecenin örtüsü, başlar adalet avı. Haritadan silinir her ihanet yuvası. Bu teşkilatın yemini, bu vatanın davası. Bu şehrin sahibi biziz, biter tüm saltanatlar. Açılsın kapılar. Teşkilat sahada, yıkılır tüm tabular. Her odaya baskın, sorgu yok, anında infazlar. Bu şehrin sahibi biziz, biter tüm saltanatlar.
Gümbür gümbür geliyoruz, oruz açılsın kapılar. Teşkilat sahada, yıkılır tüm tabular. Her odaya baskın, sorgu yok, anında infazlar. Bu şehrin sahibi biziz, biter tüm saltanatlar.
Operasyon tamamlandı, iz bırakmadan çekiyoruz. Hedef etkisiz, alan temiz. Merkeze dönüyoruz. Şehir yine sessiz. Şimdilik.